Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. Çok güzel bomba taktikleri çektik. Umarım beğenirsiniz. Selamlar herkese. Ben JAFEREZ. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber favelada artı 6 bomba taktiklerini göstereceğiz. İkili bomba bu arada. Artı 6'ya gerek var mı bilmiyorum ama artı 6'sız denemedim. Ama siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olmayan çok kişi var. Geliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Like atın arkadaşlar. Seviyorum sizi. Şimdi geçelim ilk mevzumuza. Arkadaşlar şimdi bu ilk bomba taktiğimiz ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi şurada gördüğünüz kırmızıdaki adamı. Biliyorsunuz oraya doğru koşuyorlar. Sayda oturuyorlar lastiğin oraya. Arkadaşlar şuraya geldiniz, şuraya çıktınız. Şurada siyah leke var. Siyahımsı kahverengimsi. Şuraya eğiminizi aldınız arkadaşlar. Şöyle fırlatıyorsun. Sadece bu. Gördünüz arkadaşlar, öldü. Şimdi ikinci bomba taktiğimize geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi ikinci bomba taktiğimiz. Şimdi arkadaşın yerine geçtireyim ben. Tamam. Geçmiş o. Okey. Tamam. Arkadaşlar şimdi geliyorsunuz. Şu gördünüz. Şu basamakları çıktınız, ilk mermere oturdunuz. Tamam mı? Oturmadınız. Ayaktasınız. Bakın. Şunla şunun arasında şöyle bir eğim alıyorsunuz. Rastgele. Şöyle fırlatıyorsunuz. Tamam. Bakalım ölecek mi? Gördünüz arkadaşlar. Şurada sinip kesiyorlar biliyorsunuz. Onlar ölüyor arkadaşlar. Şimdi diğer bomba taktiğimize geçelim. Öldürsün beni. Tamam. Arkadaşlar diğer bomba taktiğimize geçeceğiz şimdi. Ben ona söyleyeyim geçeceği. Arkadaşlar gördünüz şurada kırmızıda adamlar rush yapıyor arkadaşlar. Geldiniz B'de şöyle sokak lambası gibi bir lamba var. Şu köşeye geçtiniz arkadaşlar. Şimdi oraya bakarak şöyle like'ınızı alırım arkadaşlar. Şimdi diğer bomba taktiğimizi, ama bu sefer siz arkadaşlar rushlayacaksınız. Şöyle kısada görüyorsunuz. Adamlar size bakıyor. Sniper'la olsun, taarruzla olsun. Arkadaşlar şimdi şuraya geçtiniz. Şurada iki kolon arası demeyeyim de şu araya şöyle. Tamam, geldiniz, sisinizi aldınız. Şuraya attınız arkadaşlar. Görün şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası sislendi. Çok kolay bir şekilde sislendi. Arkadaşlar şimdi diğer bomba taktiğimize geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar şu biliyorsunuz uzun da sislemiştik. Hadi sisleyemediniz. Sisinizi başka yere attınız. Şimdi arkadaşlar şuraya geliyorsunuz. Şu 1, 2, 3. tahta var ya arkadaşlar. Onun üstüne biraz şöyle atıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle attınız.
GG arkadaşlar. Orada biliyorsunuz sniper'la falan kesiyorlar. Onu direkt bitirirsiniz yani. Bu çok güzel bir bomba. Şimdi diğer bombamıza geçelim. Arkadaşlar şimdi lastiğe bir bombamız var. Arkadaşlar şu lastiği bir göstereyim size. Arkadaşlar şu görüyorsunuz lastikteki adamı. Arkadaşlar biliyorsunuz orada pusup sniper'la olsun, taarruz olsun sizi öldürüyorlar. Şimdi şuraya şu taşa çıkıyorsunuz. Kesinlikle şuralara falan yok, köşeye meşeye gideyim yok. Direkt şuraya çıkıyorsunuz arkadaşlar. Sonra şu lastik var. Şu lastiğin ucuna eğiminizi alıyorsunuz. Tamam, şöyle fırlatın arkadaşlar. Bakın ölecek. Öldü. Arkadaşlar bu da bir bomba taktiğiydi. Umarım beğenirsiniz. Like atın. Arkadaşlar oraya bir bombamız var. Arkadaşlar şimdi şu lastiğe çıkacağız birazdan arkadaşlar. Şurada toplanıyorlar ya arkadaşlar, oraya bir bombamız var. Şimdi şu lastiğin üstüne çıkıyorsunuz. Ondan sonra şu O harfi var. Biraz sağla atıyorsunuz arkadaşlar şöyle. Adam öldü. Gördüğünüz gibi. İlk yanlış gitti arkadaşlar. Biraz eğimi kaydırdım. Biraz mouse'a alışamadım da arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi diğer bomba taktiğimize geçelim. Arkadaşlar şimdi diğer bir bomba taktiğimizde şu A site'da gelmek için gride bekliyorlar ya arkadaşlar. Gerek taarruz olsun gerek sniper olsun. Sizi genelde öldürüyorlar. Bir de kırmızıya falan bomba atıyorlar. Sizin içeride kalmanız gerekiyor. Arkadaşlar şimdi gördünüz. Şurada bir kolon var. Şuraya aldınız eğiminize. Şu çizgiye geldiniz. Şöyle fırlattınız arkadaşlar. Bakın arkadaşlar öldü. Şu grideki adam öldü. Şuradaki adam. Bakın ölüsünü de görüyorsunuz. İlk çarptırdım biraz. Kusura bakmayın. Siz daha düzgün atarsınız. Umuyorum. Öldür kanka beni. Heh. Diğer bomba taktiğimizi geçelim. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz şu sniperlar falan bekliyor orada. Şimdi onlara bir taktiğimiz var. Onlar direkt ölecek. Geçiyorsunuz şu köşeye. Şunun ortası arkadaşlar. Şunun ortasına eğiminizi aldınız. Fırlattınız arkadaşlar. Şöyle fırlattınız. Arkadaşlar hakkı rahmetine kavuştu. Buradaki sniper GG. Siz de buradan rushlayıp A side'a basıyorlar ya. Siz de onlarla beraber arkalarsınız şöyle. Şöyle şuradakileri vurursunuz. Aşağıdaki şuradaki şuradakini vurursunuz. Öyle bir bomba taktiğimiz var. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz burada sniper olduğu gibi karşıda da sniper oluyor. Ona da bir taktiğimiz var. Şimdi şu sebzeleye yapıştınız. Şu kolon var ya arkadaşlar, şöyle çıkarttınız. Şu da iki tane arası çiçeklik çiçeklik. Oraya fırlattınız arkadaşlar. Arkadaşımız öldü. Karşı rakip GG arkadaşlar. Bu da bir taktiğimizde. Buradan da rush yapıp B bomba kurabilirsiniz sisleyip. Arkadaşlar rush yapıyorlar. Bakın siz de adamı gördünüz. Rush yapıyorlar ya abi. Direkt rush'ı kesiyorsunuz. Ama B'den direkt yapıştırıyorsunuz. Geliyorsunuz şu mavi kutuya. Yaslandınız, mavi kutuya yaslandınız. Şurada bir çıkıntı var arkadaşlar. Oraya eğiminizi aldınız. Şuraya fırlatıyorsunuz.
Temiz iş. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Vallahi bak. Gönülden söylüyorum. Yani bu taktikler sizin için yani. E-sporcular kullanıyor. Ya biz e-sporcu değiliz ama biliyoruz az çok yani. Maçlarda oynuyoruz. Kendimizi aramızda oynuyoruz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu bomba taktikleri işinize yaradıysa like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Umarım işinize yaramıştır. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.